Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriye, yeni bir video konseptine hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey yapmaya başladım. Daha çok etrafı gözlemlemeye devam ettim. Şu geçtiğimiz birkaç yıl içerisinde sürekli etrafı gözlemledim. İnsanlar neler yapıyorlar, nerelerde zaman harcıyorlar ve nerelerde böyle bağımlılık derecesinde bir şeylerle uğraştıklarını gözlemledim. Ve bunlardan gözlemlediğim en yükseklerde bir tanesi de kripto tarafından çok fazla insan esir alınmış gibi görünüyor. Yani çoğu insan kripto tarafında çok fazla bir şeyler yapmaya çalışıyor, para kazanmaya çalışıyor. Çok fazla para kaybeden var, çok fazla para kazanan var, para kazandığını iddia eden var, para kaybetmediğini iddia eden var. Birçok insanlar var ve bunlardan sonrasında ben de dedim ki artık ben de bu işe gireceğim. Ama bu işe girmeden önce de eğitimini almam gerektiğini düşündüm. O yüzden de eğitimini almaya başladım arkadaşlar. Birçok kitap aldım. Onları da ilerleyen videolarda bunlardan da size bahsedeceğim. Öncelikle şunu değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi kripto ya da borsa, hisse senetleri her ne olursa olsun bir tuşa basarak bir kriptoyu satın alabiliyoruz ya da bir tuşa basarak bir hisse senedini cüzdanımıza ekleyebiliyoruz. Sadece bir tuşa basarak da o pozisyondan çıkıyoruz ve karşılığında ya para kaybediyoruz ya da para kazanıyoruz. Yani bu kadar kolay. Şimdi hal böyle olunca da hepimiz diyoruz ki yani biz bu işten para kazanırız, biz zeki insanlarız. Yani herkes kazanıyorsa ben de kazanırım diyerek giriyoruz ve burada çuvallayarak dışarı çıkıyoruz. İşte burada da çok önemli bir nokta var. Bu da eğitimini almamış olmak. Yani bir düşünün, bir göz doktorunu düşünün ya da bir kalp doktorunu düşünün. Eğitimini almış, işte e, o ameliyata giriyor ve başarılı oluyor. Yaklaşık olarak yüz ameliyattan, bin ameliyattan belki de yüzde doksan dokuzunu, yüzde doksan dokuz nokta dokuzuna kadar hepsinde başarılı oluyor. Niye? Çünkü eğitimini aldı ve bu tecrübesi buna var. Ama bir de şunu düşünün. Diyelim ki biz işte kalp ameliyatına gireceğiz. Diyoruz ki ya ben beş yüz kere ameliyata girerim. beş yüzünde de kaybetsem bile beş yüz birinci hastamı iyileştiririm diyoruz. Hayır. Bu imkansız. İster beş yüz, ister bin, ister bin beş yüz ameliyata girelim. Biz tıp okumadan, biz o eğitimi almadan o ameliyatta başarılı olamayacağız. Yani şunu diyebilir misin? Ya ben yedi yüz tane ameliyata girdim. yedi yüzünde de başarısız oldum ama bu bana tecrübe oldu. yedi yüz birinci ameliyatımda başarılı olacağım. Olamayacaksın. yedi bin kere girsen yedi bin kere de başarılı olamayacaksın. Ne zaman ki eğitimini alırsın, ne zaman ki uzmanlığını yaparsın, ne zaman ki kendini bu konuda yetiştirirsin, işte o zaman o ameliyatta başarılı olursun. İşte kripto varlıklar da, işte hisse senetleri de, borsada işte tamamen eğitimden geçiyor. Yani arkadaşlarımız var etrafımızda, diyorlar ki işte ben işte hep kaybettim. İşte on bin lira kaybettim, yirmi bin lira kaybettim. Tecrübe oldu, artık kazanacağım. Hayır, kazanamayacaksın. Ya da beş yüz beş bin lira kaybettim. İşte ben kredi çekeceğim. Bu şimdi kazanacağım. Hayır, kazanamayacaksın. Sen zaten yüz doları yüz elli dolar yapamıyorsan bin doları da bin beş yüz dolar yapamayacaksın. yüz doları bitiriyorsan bin doları da bitireceksin. Kazanamayacaksın. Eğitimini almadan bu iş kazanılmaz diyorum ve bunu her fırsatta yeniliyorum. O yüzden de ben bu Borsaya girmeden önce ilk olarak kripto varlıklar üzerinde biraz eğitim almak istedim açıkçası ve bunlar için e, tabii ki de kurslar var, tabii ki de birebir özel dersler var ama onları bir kenara baktığımız zaman birçok kitap var elimizde. Yani bizim ülkemizdeki insanlar çoğunlukla kitap okumak, kendimizi kitap okuyarak geliştirmek yerine hazıra konup şu kadar para vereyim işte şu insan da bana şunu anlatsın gibi bir duruma düşüyorlar. Belki işlerinden dolayı olabilir, gayet de anlamak gerekiyor o insanları ama eğer biraz daha zaman ayıran insanlardansak eğer kitap okuyarak bu eğitimi biraz olsun biz kendimiz alabiliriz. Yani çok fazla çeşitli kitap okuruz, çok fazla bir şekilde kendimizi geliştiririz ve en sonunda o pozisyona girdiğimizde, pozisyona girmekten de kastım o kripto varlığı cüzdanımıza eklediğimizde o atıyorum mesela Solana. Solana'dan şu kadar aldım ya da Avax'tan şu kadar aldım ya da Dogecoin'den şu kadar aldım gibi. Yani bu pozisyonlara girmeden, bu varlıkları, kripto varlıkları almadan önce birazcık böyle kendimizi eğitsek, eğitimini alsak, biraz biraz daha böyle eğitimi aldıktan sonra geliştirsek kendimizi ve orada pozisyona o şekilde girsek işte o ameliyattan başarısız çıkacağımızı ben düşünmüyorum. O yüzden de kendimi eğitmeye başladığımı buradan söylemeden geçmek istemiyorum. Çok fazla pozisyona girmedim açıkçası. Şu ana kadar hep bir deneme yanılma yöntemiyle ve şu ana kadar girdiğim pozisyonların hepsinden de karlı ayrıldım. O da ayrı bir parantez aslında. Güzel bir durum çünkü bu da güzel olmasının nedeni, tek nedeni de biraz buna bilinçli giriyor olmak. Çünkü burada çoğu insanda bir yanlışa, yanılgıya düşüyorlar. İşte insan kendisine güveniyor, zeki olduğunu düşünüyor ve çoğunlukla herkes kazanıyorsa ben de kazanırım diyerek bu işe giriyor ve burada çoğalıyor, kaybediyor. Zaten dünya çapında baktığımız zaman biraz araştırmalarımızın sonucunda doktorların ve yüksek kademedeki mesleklere sahip olan insanların özellikle borsa dünyasındaki şöhretleri bir hayli kötü. Yani özellikle bu insanlar kendilerine çok fazla güvendikleri için, zekalarına çok fazla güvendikleri için daha fazla kaybeden insanlar açıkçası. Yani o yüzden biz zekamızı, mesleğimizi, her şeyimizi bir kenara bırakıp eğitimini alacağız ve bu eğitimine eğer maddi durumumuz yetmiyorsa eğer kitaplarla bu eğitimi almaya çalışacağız ve kitaplarla bu eğitimi aldıktan sonra biz bu pozisyonlara nasıl girdiğimizi, nasıl çıktığımızı ya da en azından benim kendi şahsi görüşüm olarak okuduğum kitaplar neticesinde, aldığım dersler neticesinde ne kadar kar ettim, ne kadar zarar ettim bunları da sizlerle paylaşacağım. Kesinlikle bu anlatılanlar, bu videolar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi tecrübelerimi bahsedeceğim. Bir şekilde aldığım kitaplardan, işte aldığım, e, örnek aldığım ekonomistlerden ki sonuçta ben de bir ekonometri bitirdim ve ben de ekonomist olmak üzere kendimi eğitiyorum. Ve burada örnek aldığım insanlardan sizlere bahsedeceğim. Belki siz de örnek alırsınız ve belki siz de kendinizi geliştirirsiniz diye umut ediyorum. Ve bu konuda İlerleyen zamanlarda yeni videolar gelmeye devam edecek. Tabii ki bu videonun ne kadar ilgi gördüğüyle doğru orantılı olacak. Umarım biraz faydalı olabilmiştir bu video. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.